Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'nin çöken imajına yeni bir formül buldu. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan, geçtiğimiz hafta iki bin yirmi üç seçimleri için bazı AK Partili kurmaylarla olağanüstü toplantı ve başta seçim beyannamesi olmak üzere partinin seçimlerde uygulayacağı stratejiler üzerinde duruldu. Toplantı sonrası başlatılan çalışmaların ayrıntıları iki bin yirmi üç seçimlerini sadece muhalefetin değil, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın da kritik gördüğünü ortaya koydu. Cumhuriyet'ten Selda Güneysu'nun haberine göre AK Parti Genel Merkezi'nde milletvekili aday listeleri üzerinde çalışmak üzere komisyon kuruldu. Edinilen bilgiye göre komisyon iki bin yirmi üç adayları için bazı kriterler belirliyor. AK Parti diğer seçimlerde farklı olarak bu kez parti değil aday kimliğini ön planda tutacak. Geçmiş seçimlerde aday isimlerinden çok parti kimliğinin öne çıktığı, adayların da parti kimliğine güvendiği ifade edilirken bu kez AK Parti'nin adaylar üzerinden ilerleyen bir strateji kurmak istediği kaydediliyor. Bu nedenle parti yönetimi illerde ön plana çıkan, yurttaşın sevdiği, güven duyabileceği, halkla birebir temas edebilecek, diyaloğa açık, halkın sorunlarını yerinde tespit edip çözüm üretebilecek isimleri aday göstermeyi hedefliyor. Ayrıca bu seçimlerde eş, dost, akraba ilişkisi de gözetilmeyecek.